Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. İsrail'li Jerusalem Post gazetesinde yayımlanan bir makalede seçilmiş Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a Türkiye konusunda tavsiyeler sıralanarak Türkiye 3 kıtayı kapsayan bir güç, Ankara ile aranı iyi tut mesajı verildi. İki ülke arasındaki çatışma alanları hakkında analizlerin yer aldığı makalede top artık Amerikan sahasında. İki ülke arasındaki bağların güçlendirilmesi inisiyatifi yeni ABD yönetiminde denildi. Dünya siyaseti ve ABD dış politikası alanlarında uzmanlaşmış araştırmacı yazar Christopher Miller, İsrail'li The Jerusalem Post'ta kaleme aldığı Biden Türkiye ile neden hafifçe hareket etmeli başlıklı yazısında Beyaz Saray'a oturacak Joe Biden'ın ilgileneceği ilk konunun Covid-19 pandemisi olduğunu belirterek ancak dış politikada yeni başkanı bekliyor. Hızla değişen Orta Doğu, Çin ile gergin ilişkiler ve ABD'nin çıkarlarıyla bağlantılı çok sayıda düşük seviyeli çatışmayla karşı karşıya kalacak. En önemli dış politika hedeflerinden biri de Türk lider Erdoğan'la yakınlaşması olacak. Biden yönetiminin Ankara'ya karşı hassas düşünceleri nasıl dengelemeyi başardı, bu önemli müttefikle gelecekteki ilişkiyi belirleyecek ifadelerini kullandı. Köşe yazısında Türkiye ile ABD arasındaki sorunları ele alan Christopher Miller, S-400, PKK-YPG, Doğu Akdeniz, Libya, Halk Bankası davası ve Türkiye'nin Suriye'deki operasyonlarının iki ülke arasındaki en önemli sorunlar olarak sıraladı.